Evet, başka bir sorumuz. Read the text and answer the question. Ne yapıyorduk? Önce soru yönergesini okuyorduk. Çünkü soru yönergesi bize metin içerisinde nasıl hareket etmemize, etmemiz gerektiğine dair bilgiler verecekti. Metni okuyoruz. Ondan sonra answer the question, yani sorularımızı cevaplıyoruz. Alice's best friend Sally invites her to an art exhibition on Sunday. Alice'in en iyi arkadaşı Sally ne yapıyormuş? Arkadaşını bir sanat sergisi için davet ediyormuş. She really wants to go. Yani Alice gerçekten gitmek istiyor. But her mother's birthday party is on the same day. Hmm, gitmek istiyor ancak bir sıkıntısı var. Nedir bu sıkıntısı? Ee, annesinin doğum günüsü de aynı güne denk geliyor. Yani biz biraz buradan excuse olduğunu çıkarabiliriz. So Alice sends her a message to apologize. Bundan mütevellit, çünkü sonuç itibariyle Sally ona bir invit- invitation verdiyse katılamayacağına dair bir apologize her zaman nezaket e, icabı yapılan bir harekettir. And explain why she can't attend the event. Yani excuse'unu da açıklaması gereken bir bölümümüz olacaktı. Which of the following cannot be Alice's message? Aşağıdakilerden hangisi diyor? Alice'in mesajı olamaz. Şimdi biz buradaki bilgilerin eşliğinde hareket ediyoruz. Ne diyordu? Sally'nin en iyi arkadaşı Art Exhibition'a çağırıyordu. O gerçekten gitmek istiyordu ama aynı gün annesinin doğum günüsü vardı. Alice de bundan dolayı özür dileyecek ama özrünü de excuse, yani e, mazeretini açıklayarak yapacaktı. Thanks for the invitation. I'd love to, but I can't make it. Evet, burada ne var? Evet diyor, katılamam. İsterim ama katılamam. I am busy at the weekend. Hafta sonu meşgulüm. Şimdi burada Sunday var. E, bu hafta sonuna denk geliyor ve annesinin doğum günüsü dolayısıyla meşgul olduğunu ifade ediyor olabilir. Have a great time. Ne diyecek burada? İyi eğlenceler ya da hoş vakit geçirin diyeceği için bu Alice'in cevaplarından biri olabilir. Hey Sally, I was so happy to receive your invitation. Çok mutlu oldum diyor ben senin davetini aldığım zaman. I always have fun with art exhibi fun art exhibitions. Yani ben bu sanat sergilerinde her zaman keyif almışımdır. But on that day I have to be at a party, birthday party. Yani isterdim ama benim o gün bir birthday party'de bulunmam gerekiyor. Bu birthday party dediği de annesinin e, doğum günüsü olarak geçiyor. Bu da olabilir. Thanks a lot. I can't refuse your invitation. Teşekkür ederim. Ancak e, burada e, davet ettiğine yönelik bir işaret alıyoruz. Because I love you and love art. Seni ve sanatı seviyorum.
I will text you to learn the details in the evening. Şimdi bizim buradaki durumumuz neydi? Kabul etmesine yönelik değildi. Ama burada direktmen baştan kabulünü gösteriyor ve kabul etmemiş olsa bile excuse'la ilgili hiçbir işaret görmüyoruz. Bu biraz Alice'in mesajı olamayacağına yönelik bir işaret vermiş. Dear Sally, that's very kind of you. Çok kibarsın. I really want to come. İsterim, gelmeyi gerçekten isterim. But hmm, I am afraid I can't. Üzgünüm, korkarım ki yapamam. I must join another special event on that day. İlla annesinin doğum günüsü olduğunu söylemek zorunda değil. O gün başka özel bir etkinliğe katılacağını söylemesi zaten e, excuse'un başka bir açıklamasıdır. Bu da olmayacağına göre cevabımız için C diyoruz.